Herkesin vajinası var. Herkes aynayla bakabiliyor. Benimki normal mi değil mi? Öncelikle hiç kimse panik olmasın. Bütün vajinalar normal. Yani ilişkide bulunabilen, fonksiyon olarak çok dar, çok bol, septalı dediğimiz perdeli olmayan, yani normal bir cinsel ilişkiye müsait olan her vajina normaldir. Fakat son dönemde yine popüler olmasıyla beraber kozmetik jinekolojinin, bizim de tabii ki estetik uzmanları olarak yaptığımız vajina modeli nedir? Normal bir vajina, şimdi size bir model üzerinde anlatacağım. Estetik olarak normal vajina dediğimiz modelin bu olduğunu öngörüyoruz. Ne demek bu? Yani dış dudakların dolgun, içerisinde hafif bir yağ dokusunun olduğu, kırışıklıkların olmadığı, pörsümenin olmadığı, sarkıklığın olmadığı bir vajina. Tam olarak genital estetik işlemler yapıldığında bir uzman tarafından belirli eğitim alınmış, neyin ne kadar çıkartılması gerektiği, neyin ne kadar doldurulması gerektiğini bilmemiz lazım. Estetik görüntü artı fonksiyonel olarak tam bir operasyon yapmamız lazım ki kendimizi iyi hissedelim. Yoksa çok güzel bir burun yaptırdık ama nefes alamıyoruz. Ne manası var? Hiçbir manası yok. Herkese iyi günler dilerim.